Yayınıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere bir tabii ki önemli bir duyuru yapacağım. Bu duyuru artık her şeyi bir kenara bırakıp güneyimizde oluşturulması planlanan terör devletçiğini hemen ortadan kaldırmamız gerektiği. Ya Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık yarışı var. Bir başkan yarıştan çekiliyor. Yönetip yönetmediği belli değil. Her şey bir kenara, ülkesi kaos içindeyken hala buraya yığınak yapıyorlar. Artık bu silahlar bizim hedefimizde olmalı. Çünkü bu silahlar Türkiye'nin bağımsızlığına, Türkiye'nin bütünlüğüne kasteden PKK'ya verilmiş, ABD tarafından PKK'ya verilmiş bu silahlar SİHA'larımız tarafından yok edilmeli. Ve daha önce yürüttüğümüz operasyonların bir benzeri çok daha acımasız şekilde olmalı Türkiye'nin geleceği için. Avrupa Birliği ve ABD PKK'yı terör örgütü diyorsa biz de buraya girip bunları etkisiz hale getirmemiz hiç de aslında evet olmayacak şey değil. Yani şunu söyleyeceğim. Artık uçaklarımızı hedef alacak, uçaklarımızı operasyon yaptırmayacak mühimmatlar ve silahlar veriyorlar. Eğitimler yapıyorlar. Artık buna bir dur demenin vakti geldi, geçiyor bile. Şunu söyleyeceğim. Ya bir başkan adayına, başkan olması artık neredeyse kesin gibi olan bir başkan adayına suikast düzenlenen bir ülke. Başkanının nerede olduğu, yaşayıp yaşamadığı belli olmayan bir ülke. ABD işini gücünü bırakmış. Ne yapıyor? Buraya aşağıdan Lübnan'a uzanarak, evet Lübnan'a uzanarak, Filistin'den Lübnan'a uzanıp Suriye'ye ilerlemek isteyen bir ülkeye alan açmak için böyle bir adım atıyorlar. Yani büyük projelerini iyiden iyi açık ettiler. Burada kurmak istedikleri terör devletçiliğinin asıl hedefinin aşağıdan gelen bu devletin, bu emperyal ve saldırgan devletin bütün Avrupa'nın ve ABD'nin desteğiyle burada genişlemek isteyen bir devletin önünü açmak için. Bu artık kaçınılmaz bir son, yani bir mücadeleye girişmemiz gerektiğini bize gösteriyor. Ukrayna'ya da çok defa yolladılar. Şimdi ise artık bunlar iyiden iyiye zıvanadan çıktılar. ABD Suriye'nin kuzeydoğusunda terör örgütü PKK'ya hava savunma sistemini göndermesi çok risk değerli izleyenlerim. Suriye'nin kuzeydoğusundaki Haseke bölgesine götürülen tırlar, kamyonlar, Maxos Pro, Brap ve Hummel tipi zırhlı araçlardan oluşan konvoyla 4 ila 6 adet Antivo 1 Avenger kısa menzilli hava savunma sisteminin bulunduğu görüldü. Hummer tipi zırhlı araçların evet şasisi üzerinde üretilen Anti-TOW 1 Avenger insansız hava araçları ile alçak irtifadaki uçak ve helikopterlere yönelik kullanılıyor. Bakın, SİHA'larımıza karşı ve helikopterlerimize karşı, TİHA'larımıza karşı kullanmak istedikleri bir hava savunma sistemi bu.
Ama şuna eminiz ki F-16'larımıza karşı kullanılacak olan hava savunma sistemlerini de verdiler. Titizlikle ve gizlilikle ABD'de verdikleri eğitimle buraya getirdikleri bu evet terör unsurlarını bu silahlarla buluşturarak bizim olası harekatlarımızda bizi durdurmaya çalışacaklar. Ama şu bir gerçek ki, şunu söyleyelim. Bütün gücümüzle ama bütün gücümüzle Türkiye'nin milli bütünlüğünü ve bağımsızlığını korumak adına bu unsurların eline geçen tüm mühimmatlar hurdaya çevrilmelidir. Yapılan sevkiyatlar artık yenilir yutulur değil. Bakın, bir taraftan Kafkasya'da Ermenistan'a silah sevkiyatı var, hemen doğumuzda, bir taraftan da güneyimizde PKK'ya silah sevkiyatı var. Yani demin size verdiğim örneği hatırladınız. Avrupa Birliği bugün Azerbaycan'a karşı Ermenistan'ı silahlandırma kararı aldı. Görüyor musunuz? Tarafı nasıl belli ediyorlar? Artık nasıl Haçlı İttifakı olduklarını gösteriyorlar. Hani siz arabulucuydunuz? Hani Azerbaycan Ermenistan arasında barış istiyordunuz? Siz isteseniz isteseniz işgal istersiniz. Siz isteseniz isteseniz insanlara zarar istersiniz. Gördüğünüz gibi terör örgütüne, ABD'de başkanlık yarışı varken, ABD'de büyük bir kaos varken, bir yönetim krizi varken bile bu sevkiyatı yapan ABD derin devletidir. Artık her şey zıvanadan çıktı. Artık durmamamız gerektiğini biliyoruz. Artık susmamamız, harekete geçmemiz gerektiğinin farkındayız. Bunun için tüm bileşenlerimizle, tüm gücümüzle, milli birliğimizle, yapay gündemlerden sıyrılarak asıl büyük tehdidi, gelecek kuşaklara, çocuklarımıza uzanacak büyük emperyal tehdidi, her türlü riski daha büyümeden, orada ABD yönetimi evet bir şekilde netleşmeden güçlü bir şekilde bertaraf etmeliyiz. Bu silah sistemlerinin daha da çok fazla terör devletçiğine verilmesiyle aşağıdan ilerlemesini bekledikleri devletçiye Suriye içerisinde bir nevi alan açıyorlar. Size soruyorum, Türkiye'nin en ufak bir harekatında yeri göğü inleten İran neredesin sen? Türkiye'nin en ufak bir harekatında yeri göğü inleten Rusya neredesin sen? Burada İran ve Rusya'nın, evet İran ve Rusya'nın bu silah sevkiyatlarına sessiz kalması da bir şeyin göstergesi. Türk oldu mu hepsi bir tarafta, biz ise karşı tarafındayız. Yani olayın ciddiyeti bir taraftan da böyle. İki emperyal devlet, mesele Türkiye oldu mu hemen birleşiyorlar. Oysa ki Ukrayna'da yaka paçalar. Ama gördüğünüz gibi devlet yönetimleri bir satranç tahtası gibi. Belli hamleler ileri, belli hamleler geri, belli hamleler yana ve aktörler farklı. Demek istediğim, bu bölgede oluşabilecek bir terör devletçiği Türkiye için beka sorunudur. Ve bu beka sorunu Türkiye bertaraf edecek güçtedir. Türkiye kudretlidir ve harekete geçeceğine eminiz.
Tırlara bakar mısınız? Şu tırlara bakın. Şu sevkiyatlara bakın. Gördüğünüz gibi bu sevkiyatlar tamamıyla terör örgütünün buradaki mevcudiyetini güçlendirerek Türkiye karşıtı eylemlerinde onlara cesaret vermek. Özellikle yapacağımız operasyonları törpülemek. Olası Türkiye yapması planladıkları, Türkiye'nin bağışıklığının düşmesini bekledikleri çok aşikar. Türkiye çok güçlü kalmalı. Her zaman güçlü kalmalı. ABD'nin buradaki oyunu bir devlet politikası. Bakın hangi başkan gelirse gelsin ne yaptılar? Hangi başkan gelirse gelsin dilediklerini yapmaya devam ettiler.
Ve Deyrizor.
Yani burada gördüğünüz gibi her adım atıyorlar ve her adım atarak burada kendi oyunlarını planlıyorlar. Tekrar söylüyorum. Bizim de yeni konsept silahlarımız var. Bizimle baş edecek bir örgüt yok orada. Ama şu bir gerçek ki devamlı şemsiye olan ve Türkiye'yi tehditle durdurmaya çalışan bir ABD var. Ama Türkiye'nin beka sorunu söz konusu oldu mu bu tehditlerde bir yere kadar. Biz durmayız ve şu anda görün Manpad sistemlerini. Evet, Manpad sistemleri ve özellikle bir de tank savarları, Javelinler, yani yenilir yutulur değil bu destek. Javelinlerle birlikte Türkiye'ye hava savunma sistemleriyle, tank savarlarla ellerinden geldiği kadar karşı koymaya çalışacaklar. Türkiye'nin de ABC planları var, merak etmesinler. Ama şu bir gerçek ki Türkiye son sözü söyleyecek. Burada durmamamız gerektiğinin farkındayız. Harekete geçip bunlara gerekeni yapmanın farkındayız. Ama bu kaynaklar artık bir şekilde her şeyin ne olduğunu göstergesi. Bakın ABD'nin bir sınırına gidip Meksika sınırında bir terör örgütüne biz silah versek ABD'nin tepkisi ne olurdu? ABD bizim o sınırdaki ABD aleyhine çalışan bir terör örgütüne silah sevkiyatı yapsak tepkisi ne olurdu? Çifte standart uygulamamalısın ABD. NATO'da üyemizsin ama NATO'da bir ortak gibisin ama asıl büyük düşmanlığı yapıyorsun. Evet, oyun büyük. Her şeyi yapay gündemleri bir kenara bırakalım. Gelin vatanımızı korumak için hep birlikte tek yumruk çok sıkı duralım. Evet, bu yayını ve benzer konuları işlemeye devam edeceğim. Mevcut tehditleri ve gelişmekte olan, dünyamızda gelişmekte olan askeri ve siyasal olayları sizlere anlatmaya ve sizlere analiz etmeye devam edeceğim. Beni izlemeye devam edin.